Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cildinizdeki sivilce ile ilgili ya da nasıl kurtulacağınızla ilgili sizlere bilgiler vereceğim. Genelde 17-18 yaşlarındaki arkadaşlarda daha çok oluyor. Ergen sivilcesi diyelim biz bunlara. Sivilce çıktığı zaman biliyorsunuz o yaştaki insanlar genellikle panik yapıyor. İşte oradaki sivilceyi sıkıp patlatıp oynayıp ilerleyen zamanlarda cildinde çok büyük lekeler bırakıyor. Yani nasıl söyleyeyim, oyuk oyuk oluyor. Yani böyle ayı düşünün, meteor taşı yağmış gibi yani. O da neden kaynaklanıyor? O da dediğim gibi yani o zamanlar sivilceyi böyle sıkıp iğneyle delip patlattığınız zaman ilerleyen yaşlarda oralar çukur çukur oluyor. Eğer sivilce çıktığı zaman ne yapacağız? Onunla ilgili sizlere tek tek bilgi vereceğim. Bu dediğim yöntemi uygulayarak kesinlikle doğaldır. Yani herhangi bir katkı yoktur size söyleyeceğim yöntemde. Evet dostlar, isterseniz direkt bununla yapabilirsiniz ya da limon kullanabilirsiniz. Limonun içindeki beyaz, yani kabuğunun içini düşünün, beyaz bölümünü düşünün. Bir de dışını düşünün. Bu içindeki beyaz olan bölümünü suratınıza sürebilirsiniz. Ve limonun kendi yani kabuğundaki suyu da sivilce olan bölgeye sürebilirsiniz. Eğer ki diyorsanız yok ben onunla uğraşamam, direkt yağsını alabilirsiniz. Yani limon yağsını da alabilirsiniz. Evet dostlar, şu şekil markasını göstereyim ben size. Aktardan ya da internetten de sipariş verebilirsiniz. Bu tamamıyla doğaldır. Yani içinde herhangi bir katkı, kimyasal madde yoktur. Öncelikle bunu nasıl kullanacağız onu size anlatayım. Eğer suratınızda aşırı derecede sivilcelenme çoksa, yani yoğunsa bir tane pamuk alacaksınız. Evet dostlar, bu şekil bakın. Yani bu doğal, yani kesinlikle sıkıntı yaşamazsınız. Örneğin burada. Belli bile değil yani. Gördüğünüz gibi. Bunu bir gün yapıp bir gün yapmayacaksınız. Nasıl uygulayacaksınız? Akşamları sürdünüz. Sabahları kalktığınız zaman kükürtlü sabun kullanacaksınız. Kükürtlü sabun size hangi markayı önerebilirim? Ben genelde Sebamed'i öneriyorum. Ya da herhangi bir bildiğiniz kükürtlü sabun varsa onunla suratınızı yıkayacaksınız. 15 gün içinde sivilcelerinizin kaybolduğunu kendiniz göreceksiniz. Nasıl kaybolduğunu. Yani böyle panik yapıp işte ilaç kullanmaya yönelmeyin. Diyorum ya, doğada birçok şey bize armağan edilmiş yani. Ama bunu doğru bulup doğru kullanmak önemlidir yani. Nasıl ki fazla şeker yediğiniz zaman ya da tuzu fazla kullandığınız zaman, asitli içecekler içtiğiniz zaman mideniz rahatsız oluyor. Doğadaki bazı bitkileri ya da bitki köklerini, belki bitkinin kabuğu ya da suyu bize faydalıdır. Ama biz bunu bilmiyoruz. Tabi bunu nasıl çözeceğiz? Dediğim gibi araştırarak, deneyerek yapabilirsiniz. Bunda dediğim gibi kesinlikle katkı maddesi yoktur. Bulamazsınız. Bildiğiniz limon yani. Yani o kadar Cilt bakım merkezlerine gidip para vermenize gerek yok. Tabii ki yine söylüyorum, para sizin. Yani güzel olmak için bilmiyorum harcayabilirsiniz. O sizin kendi probleminiz. Ben sadece size nasıl doğal yöntemlerle cildinize ya da vücudunuza zarar vermeden kurtulabilirsiniz onu anlatmaya çalışıyorum. Yani güzel olmak için servetinizi de harcayabilirsiniz. O sizin probleminiz. Evet dostlar, bu dediğim yöntemi yaparak sivilceden 15 gün içerisinde kurtulacaksınız. Yani bunu kendiniz göreceksiniz. Bir gün süreceksiniz, bir gün sürmeyeceksiniz. Yani akşam yattınız, sürdünüz, sabah kalktınız, kükürtlü sabunla yıkayacaksınız. Bu kadar. Yani bir hafta içerisinde ya da 15 gün içerisinde o sivilcelerin yok olduğunu göreceksiniz. Biraz da o insanın anatomisiyle ya da sivilcenin yoğunluğuyla diyelim. Yani ne kadar yoğun olduğunu bilmediğim için. Ama sonuç olarak kesinlikle kurtulacaksınız. Eğer ki patlatırsanız, yani orayı patlatırsanız ilerleyen zamanlarda atıyorum 18 yaşından 30'a geldiği zaman burası delik delik olacak yani. Bunu göreceksiniz. Yani birçok insanda da görüyorum zaten. Özellikle de sakalda kıl dönmesi olduğu zaman orayı oyup kılı çıkartmaları, onların başka yöntemleri var. Onlarla ilgili kısa zamanda da videolar gelecek. Dediğim gibi YouTube'un AdSense hesabında sıkıntı yaşıyorum. Evet, kullanma şeklini gösterdim ben size. Sivilce olan bölgeye sürerseniz sevinirim. Eğer suratınızda çok sivilce varsa pamukla sürebilirsiniz. Göze temas ettirmeyin. Eğer birkaç yerde sivilce varsa kulak çöpünün pamuğunu ıslatarak o bölgeye sürerek sabah kalktığınızda kükürtlü sabunu yıkayarak 15 gün ya da 10 gün o sivilcenin yoğunluğuna bağlı kaybolduğunu kendiniz göreceksiniz. Yani o kadar para vermenize gerek yok. Yine söylüyorum, paranızı boşa kaptırmayın. Evet dostlar, bununla ilgili başka sormak istediğiniz soru varsa yorum bölümüne yazarak sizlere daha da yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler diliyorum.